Günler değerli Tempo T V izleyicileri, haberin olduğu her yerde olmayı sürdürüyoruz. Efendim tabii Ramazan nelere kadir derken yıllar öncesinden bizim büyümemizde, gelişmemizde, belki de mesleğe katılmamızda büyük etkisi olan değerli bir hocamın yanındayım. Evet, Toplumsal Düşünce Derneği kurucu Genel Başkanı Fethi Bolayır hocamla birlikteyiz.
Sen kıymetlisin.
Yöne, yönetimle birlikte Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş'un, İYİ Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş'un iftar yemeğine davet edilmişler.
Sen kıymetlisin.
Yönetim olarak buradalar. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Fazla iltifat ettin. O iltifatın büyük çoğunluğu da sana layıktır yani.
Siz e, çok çok büyük gençler yetiştirdiniz, kitaplar bastınız.
Çok layık. Evet, sağ ol. Sağ ol.
E, Türk gençlerinin bugüne gelişindeki edebi tavırlarında hocamın büyük katkısı var. Yazdığı kitaplarıyla birlikte.
Çok sağ ol. Çok teşekkür ediyorum tabii. Sizinle karşılaşmak güzel bir şey oldu. Çok değerli yönetimlerimiz hepsi burada. Ve sizin içinde bulunduğunuz bu kanala demeç vermek de bizim için bir gurur vesilesi oldu.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben saygılar sunuyorum size.
E, e, ben de size teker teker alayım. Yönetimden kim efendim?
Aydın Yaşar İskender.
İskender.
Tekin Ekinci.
Bekir Karaşan. Tahsin Sayılgan.
Cengiz Atagün.
Başkan Yardımcısı Kurtuluş Ermiş.
Evet, başkan yardımcısını aldık.
Sağ ol, çok sağ ol.
Efendim tabii gerçekten e, hocam çok değerli. E, gerçekten Ankara'da sivil toplum örgütlerinin önde gelen üstadlarından birisidir.
Estağfurullah.
Birçok siyasi partinin kuruluşunda fikir babalığı yapmıştır.
Biz de sizinle gurur duyuyoruz yani. Sizin gibi değerli televizyoncularla, değerli fik- e, fikir ortaya koyan, değerli insanları sahaya çıkaran insanlara büyük hizmetin vardır senin.
Çok teşekkür ederim saygıdeğer hocam.
Ben sağ ol, sağ ol.
Efendim devam edeceğiz bakalım bu yemeğe başka bizim böyle tabii ki Türk tarihine, kültürüne katkıda bulunmuş kişiler varsa onlara da mikrofonu uzatacağım. Hocam afiyet olsun tek.
Fahrettin Bey de benim çok yakın dostumdur. O da sendikal hareketlerde dernek. Öpüyorum ben seni.
Saygıyla efendim.
Hanımefendi saygılar hep.
Devam ediyoruz. Efendim buradayız. Parti Konya Milletvekili Fahrettin Yokuş. Halihazırda bu dönemde yine aday kendileri. Efendim hayırlı olsun. Ramazan ayında bir yemek tertip ettiniz, iftar yemeği.
Sağ olun, sağ olun efendim. Evet, bir iftar programında dostlarla beraberiz bugün. Ee, yarın da Ankara, Konya'da start vereceğiz ama ben Ankara'daki dostlarla burada bir buluşayım dedim.
Yarın seçime start.
Yarın inşallah gitmeden, evet, buradaki evet arkadaşlarımızla, dostlarımızla.
Yani seçim bölgesine gitmeden bir son buluşma diyebilir miyiz? Peki birçok insanı da gördük. Fethi Bolayır burada, şairler, yazarlar, siyasetçiler, dostlarınız. İki mesaj alalım, sizi rahat bırakalım, konuklarınız var.
Valla Türkiye iyi olacak diye düşünüyoruz. Çünkü bu çok önemli bir seçim ve bu Türkiye'nin seçimi. Artık Türkiye e, Bu üzerindeki yükü, yirmi bir yıldır yaşadığı yükü inşallah atacak. Türkiye rahata, huzura kavuşacak. Ee, sıkışan demokrasimiz, sıkışan vatandaşımız kendine gelecek. Çünkü artık gördük ki yirmi birin yılın sonunda ülkeyi yönetenlerin ülkeye verecekleri bir şeyleri yok. Yani e, yük artık, sırtımızda yük, bu yükü indireceğiz. Türkiye rahatlayacak. İnşallah Türkiye e, Büyük Atatürk'ün hedef gö- gösterdiği muasır medeniyet seviyesine doğru yürüyüşünü gerçekleştirecek.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun diyelim.
Sağ olun.
Masalarda buluştular. Bu da güzel bir vesile oldu. Malum ülkemizde bir ay sonra bir seçim var. Yine malumunuz olduğu üzere beş yıl önce Konya Milletvekili olarak meclise girmiş idim. Bu dönemde de devam etmem noktasında talep gelince dilekçemizi verdim. Hayırlısıyla Konya'dan adayız tekrar. Ben çok siyaset konuşmayacağım. Ama hepimiz biliyoruz ki buradaki herkes Türkiye sevdalısı. Bu ülke nasıl kazanıldığını, neler yapıldığını biz ecdadımızın ödediği bedellerden biliyoruz. Ve yine biz ecdadımızın emaneti olarak bu vatan topraklarını da gelecek nesillerimize, evlatlarımıza, torunlarımıza daha güzel, daha müreffeh teslim etmekle mükellefiz. Siyasette aslında bir hizmet yoludur. Onun için bu yolda Cenab-ı Allah bize, milletimize tekrar hizmet etme imkanı, fırsatı verirse elbette ki bunu en iyi şekilde yapmanın gayreti içinde olacağım. Bu vesileyle tekrar davetimize icabet ettiğiniz için, beni şereflendirdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Geldiğimiz yeri hiç unutmadık. Çalışma hayatını, çalışma hayatının problemlerini, milletimizin problemlerini en yüksek perdeden terennüm etmeye gayret gösterdik. İnşallah Fahrettin Başkanım aynı yolda yoluna devam edecektir. Bize de ne düşüyorsa, ne görev düşüyorsa elimizden gelen gayreti elbette ortaya koyacağız. Türkiye gerçekten bir değişime ihtiyaç duyuyor değerli arkadaşlar. Bunu aziz milletimizin her ferdi görmek durumunda. İç politikadan dış politikaya, ekonomik hayatımızdan demokratik hayatımıza, hukukun zelil edilmesine, insan hakları gaspına yirmi bir yıldır şahit oluyoruz. Şahit oluyoruz. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı dün çıkmış diyor ki mülakatı kaldıracağız.
Ya Sayın Cumhurbaşkanı, sen mülakatı bu saatten sonra kaldırsan da olur, kaldırmasan da olur. O gençlere, kamuda müdür, müdür yardımcısı olmak isteyen insanlarımıza yaptığın eziyetin bedelini nasıl ödeyeceksin sen ya? Nasıl ödeyeceksin? Kul hakkı en büyük günahlardır. Siyasi görüşü, düşüncesi, mezhebi, meşrebi ne olursa olsun. Kul hakkını girmiş bir insanın, Yüce Allah, hocam, Hazım hocam nerede, o daha iyi bilir. Kul hakkına gelmeyin diyor, ben bile affedemem. Değil mi? Böyle bir günah. Dolayısıyla artık yirmi bir sene sonunda işte mülakatı kaldıracağım, adil gelir dağılımını sağlayacağım, işsizliği çözeceğim demenin hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Onun için Türkiye gerçek anlamda bir değişime ihtiyaç duyuyor. İnşallah Millet İttifakı bu değişimi sağlayacak ve aziz milletimizin beklentilerine uygun bir iktidar hayalini gerçekleştirmiş olacak. Buna yürekten inanıyorum. Fazla söze gerek yok. Fazla söz çocuğa söyler değil mi Salih abi? Siz hepiniz her şeyin idrakinde olan insanlarsınız. Allah tekrar yolunu bahtını açık etsin. Fahrettin benim kardeşimdir. Uzayan kol bizden olsun. Ben hep öyle bakmışımdır. Salih abi olmuş, efendim Asım olmuş, Fahrettin olmuş, hiç fark etmez. Yeter ki bizden olsun, bizim gibi düşünsün, bizim gibi duygulansın, bizim gibi milletimizin dertlerini sırtlasın. Esas olan budur. Sevinin Mehmet'in başlar yüksekte. Ölsek de sevinin, ele dönsek de. Sanma, sanma bu topraklar kalır yüksekte. Yarın elbet bizim, elbet bizimdir. Gün doğmuş, gün batmış, elbet bizimdir. Saygılar sunuyorum.
Heyecana getirir, bir gaza getirirsiniz. Varlığınız daim olsun inşallah. Efendim son olarak mikrofona eski Afyon milletvekilimiz ve eski Bayındırlık Bakanlarımızdan Sayın Profesör Doktor Abdülkadir Akçam Bey'i davet ediyorum.
Teşekkür ederim Şerafettin Bey. Sayın milletvekillerim, Sayın Valilerim, Sayın Türk İş Genel Başkanım, Ülkücü işçilerin kuruluşundan itibaren bütün yükün altına gövdesini sokmuş Salih Dilek abi. Kıymetli hazırım, muhterem hanımefendiler, beyefendiler, hepinize saygılar sunarım. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Niyazım budur ve dileklerinizi kabul eylesin. Bu iftar yemeği için Fahrettin Yokuş Bey'e özellikle sizlerle buluşturduğu için de benim için çok önemli. Teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Biz eş durumundan kamu seniyiz. Eşim uzun süre Sağlık Sen'in, arkasından Birleşik Emekliler Derneği'nin kurucu genel başkanı olarak Kamu Sen bünyesinde yıllarca çalıştı. Her gün Kamu Sen'de iç içeydik. Ve her iki hem genel başkan olarak hem Bürosen olarak Fahrettin Bey ile İsmail Beylerin parlamentoda olması benim kendim parlamentodaymışım gibi bende duygu uyandırmıştır. Onların meclisteki varlığıyla gurur duymuşumdur. Özellikle Fahrettin Bey, ben tarım kesiminin uzmanıyım. Tarım sektörüyle ilgili her çıkışında sanki ben kürsüdeyim ve böyle bir dönemi geride bıraktık. Ama o konuşmalar Türk tarımını kurtarmaya yetmedi. Niyet, niyet kötü olunca yöneticilerin, memleketi sevenler ne kadar çırpınırsa çırpınsın, yetki ellerinde bulunduranların, söylemek istemiyorum ama başka da ifade edecek bir kelime bulamıyorum, İhanete varan uygulamaları Türkiye'yi içinden çıkılmaz duruma getirmiştir. Bugün biraz önce değerli başkanım İsmail Koncuk Bey, efendim mülakatı kaldıracaklarmış. Şükür. Ama gerçekten kulak Çocuklarıyla beraber bana gelip Sayın Bakanım bir çare üretemez miyiz diye doksan sekiz almış çocuğunun elli almış karşısında elenmişliğinin çırpınışını hala yüreklerimde hissediyorum. Bunlar bizim evlatlarımız. Ben buraya torunlarımı bırakarak geldim. Hanımı da getirdim ama özlem. Torunlar Londra'da. Torunlarım Londra'da yaşıyor. iki bin on altı referandumundan sonra pazar günü akşam hani atalar Üsküdar'ı geçti dendi ya, baba dedi ben bu ülkede çocuklarıma istikbal göremiyorum. Ben gidiyorum yarın dedi. İngiltere Büyükelçiliğine gidip Ankara Antlaşması'yla beş buçuk sene önce İngiltere'ye gitti. Bir torunum da orada oldu. Baturhan buradan Demirhan'la gitti. İnşallah Metehan'la dönecekler. Türkiye'ye onu bekliyoruz. Fakat bizde açtığı yara çok derin oldu. Bu yirmi bir yıllık süre içinde birlikte tatil yaptıklarına küfrettiler. Şimdi kucaklaşmanın yolunu arıyorlar. Acaba onlar için kurtuluş olur mu diye. Yaptıkları işler hiç yerine oturur şeyler değil. Değerli kardeşlerim, bir de milleti içeride birbirine düşürmenin plan ve çarelerini üretmeye hakkınız yok. Buna Türk milleti asla izin vermeyecek ve müsaade etmeyecek. Olmayacak. Türk milleti kendi geleceğine on dört Mayıs'ta sahip çıkacak. Daha fazla zamanınızı gasp etmek istemiyorum. Hepinizden Fahrettin Bey adına ayaklarınıza sağlık diyor, Allah razı olsun diyorum. Saygılar sunuyorum.